Merhabalar, bu videoda Dreamweaver'da tablo oluşturma işlemlerini göstereceğim. Editörümüzde yeni bir H T M L sayfası oluşturuyoruz. Ekle menüsünden tablo ya da klasik modda çalışıyorsak ortak sekmesinde ya da mizanpajda tabloya basarak tablo ekleme penceresini açabiliriz. Burada oluşturacağımız tablonun kaç satır ve kaç sütundan oluştuğunu soruyor bize. Satır sütun değerlerini e, girerek, klavyeden girerek yazılabilir. Genişlik piksel cinsinden ya da yüzde cinsinden değer verebiliriz. Kenarlık kalınlığı, tablo kenarlık kalınlığı, hücre dolgusu, hücrelerin tablo kenarlarına olan uzaklığı, hücre boşluğu, hücre içerisindeki değerlerin hücre e, kenarlığına olan uzaklığını e, piksel cinsinden girebiliriz buralara. Üst bilgi, eğer tabloda e, başlık cinsinden bir e, değer varsa, e, hücreler varsa onu belirtebiliriz. Başlık sol tarafta mı, yukarıda mı ya da her iki yönde de mi olacak? Bunu bu e, küçük resimleri kullanarak kullanabiliriz. Mesela üstte diyelim. E, tamam dediğimizde tabloyu oluşturuyoruz. İlk yazdığımız o birinci satır bizim başlık, tablomuzun başlığı. Tablo başlığı olduğu için bunlar ortalanmış ve koyu bir e, stilde geldi. E, koddan da incelediğimizde tablo başlığının T H, T H etiketiyle yazıldığını görebiliriz. Diğer hücreler T D etiketiyle yazılıyor. Bakın burada kenarlık üç piksel, cell spacing, cell padding değerleri sıfır e, ve genişlik beş yüz piksel cinsinden oluşmuş bir tablo e, kodunu görüyoruz. Tasarıma tekrar dönelim.
Bu şekilde tabloları ekleyebiliriz. En son hücrede tab tuşuna bastığımda yeni bir satır daha ekleyecektir. Tab tuşuyla hücreler arasında gezip tekrar tab'a basarsam en son hücrede yeni boş bir satır daha ekleyecektir. E, tabloyu oluşturduktan sonra seçim işlemlerini gerçekleştirip e, biçimlendirmeleri oluşturabilirsiniz, yapabilirsiniz. E, ister burada etiket seçiciyi kullanarak imlecin bulunduğu hücreyi seçip T D ile, T R ile imlecin bulunduğu satırı seçebilir ya da table'la da tablonun tamamını seçebilirsiniz. Aynı şekilde sol tuşunu kullanarak sürükleme e, işlemini yapıp birden fazla hücre, satır, e, sütun seçilebilir. E, sütunun üstüne doğru çıktığımızda e, imleç aşağı doğru ok haline aldığında e, sütunun tamamını seçebiliriz bu durumdayken. Farenin sol tuşuna bastığımızda satırın tamamını seçmek istersek de sol tarafa doğru geliyoruz. İmleç sağa doğru ok haline aldığında bir kere tıkladığımda satırın tamamı seçilmiş oluyor. Seçim işleminden sonra aşağıda özellikler denetçisinden hizalama işlemlerini e, yapabiliriz. Mesela burada şu isimleri ben ortaya almak istiyorsam ikisini seçtim. Aşağıda özellikle yatay hizalamadan ortaya basarsak bunu ortalamış oluyorum. Aynı şekilde e, sütunların ve satırların genişliklerini kenarlıklara tıklayarak ok yönünde çekerek değiştirmemiz mümkün. Bu şekilde. Şimdi şurayı da şöyle biraz açalım. Burayı da açalım. Evet, e, şimdi hizalamada yatay hizalama, ortalama işlemi gerçekleştirdik. Bir de burada dikey hizalama var. Bu içerisindeki bilginin e, dikey konumunu değiştirir. Üst, orta ve alt gibi seçenekler var. Üste aldığımızda böyle yukarı çıkacaktır. E, hizalamayı yapabiliriz. E, aynı şekilde hücreyi seçtikten sonra arka plan rengi, yazı rengi gibi seçenekleri yine tablo üzerinde değiştirmemiz mümkün. E, bulunduğumuz e, hücre altına ya da üstüne satır eklemek istersek bunu sağ tıklayıp tablo seçeneğinden Satır ekle, sütun ekle seçeneklerini ya da satır sütun ekle diyerek altına ya da üstüne ekleyeceğimiz kısmı ayarlayabiliriz. Satır mesela kaç tane satır eklemek istiyoruz? İki tane satır seçimin üstüne. Tamam dediğimizde üst kısma iki tane boş bir satır ekleyecektir. Ee, ekleme işlemini mizanpajdan da yapabiliriz. Mizanpaj grubuna geldik. Sağ taraftakiler e, satır eklemek ve sütun eklemek için kullanılan simgelerdir. Tablonun hemen yan tarafında. E, yukarıya satır ekle, alta satır ekle, sola sütun, sağa sütun ekle gibi seçenekler var. E, tıkladık mesela imlecin bulunduğu kısmın hemen yan tarafına bir sütun ekledi. E, yine bu ekleme işlemini sağa tıklayıp satır ve sütun ekle ya da kısa yol tuşlarını kullanarak da oluşturabiliriz. E, seçim işlemini yaptıktan sonra imlecin bulunduğu satırı ya da sütunu silmek istersek de yine sağa tıklayıp açılan e, menüden satır sütun silme işlemlerini e, kullanabilirsiniz. E, sütunun tamamını seçip mesela tablo sütun sil dediğimizde bu boş sütunu aradan e, silmiş olacağız. Tablo ile ilgili e, daha ayrıntılı e, biçimlendirmeleri C S S kodları ekleyerek de yapmanız e, mümkün. Ekle menüsünde tablo nesneleriyle yine imlecin bulunduğu kısmın altına ya da üstüne satır ekleyebiliriz. Yine soluna sağına sütun ekleyebiliriz. Burada seçenekler yine mevcut. Buradan da e, tablo ile ilgili biçimlendirmeleri oluşturabiliyoruz. Şuralardaki değerler tablonun genişliğini veriyor. Buradaki sütunun genişliği, ortadaki sütunun genişliği, sağdaki sütunun genişliği. E, yine buraya tıklayarak da sütun seçme işlemini yapabiliriz. Ya da seçtiğimiz sütunun soluna sağına satı, e, sütun ekleme gibi işlemler buradan da mevcut. E, bu değerleri tabii ki e, genişlik ve yükseklikleri temizle diyerek tabloyu bu şekilde sıfırlamamız mümkün. Daha sonra istediğimiz şekilde yine bu siyah karelerden basarak tablonun genişliğini e, değiştirebiliyoruz. Aşağıda özelliklerde genişlik değeri de var. Tablo etiketini seçtikten sonra e, buradan da tablo genişliğini değiştirmemiz mümkün. Hücre dolgusu E, hücre boşluğu. Hücre dolgusu içerideki değerlerin, yazılanların ya da eklediğimiz resimlerin hücre kenarlarına olan uzaklığıdır. Tablo etiketine gelip hücre dolgusunu mesela sıfırladığımızda o yazılar kenarlığa yapışacak. Gördüğünüz gibi hücre kenarlığına. Hücre boşluğu da hücre kenarların tablo kenarlarına ve diğer hücrelere olan uzaklığıdır. Şu aradaki boşluğun hepsi beş piksel. Bu değeri arttırırsak aradaki e, boşluklar da artacaktır. Gördüğünüz gibi. E, sıfıra sıfır dediğimiz ve e, kenarlığı da bu şekilde ayarladığımızda tek bir kenarlık olacak şekilde görüntülenir. E, hücreleri birleştirme, tekrar ayırma işleminden bahsedeyim. Şöyle seçimi gerçekleştirdikten sonra e, özelliklerde satırın hemen altına seçim yapılmış, satırın hemen altında birleştirme işlemi var. Ya da hmm, buraya sağ tıklayarak hücreleri birleştir e, seçeneğini kullanıp o seçtiğimiz hücreleri birleştirip tek bir hücreymiş gibi hareket etmesini sağlayabiliriz. Koda baktığımızda buradaki e, satırdaki sütunları birleştirme işlemi, yani colspan'ın e, parametre olarak hücreye yazıldığını görüyoruz. üç tane sütunun birleştirildiğini burada görebiliriz. Tekrar tasarıma geri dönelim. E, bunu tabii ki geri alıp kontrol Z ile e, sütundaki satırları birleştirme işleminden bahsedeyim. Şöyle seçtim mesela bir sütunda iki satırı seçtik. Yine aynı işlem burada hücre seçilmiş. Seçilen hücreleri birleştire basarak yapabiliriz. Koda baktığımızda bu sefer row span'ı görüyoruz. İki tane satır birleştirildi. Hem satır hem sütun seçip yine birleştirme işlemini seçtiğimizde hem colspan hem de row span'ı görmemiz mümkün. Tabi önce birleştirme yaptığımız için direkt colspan geldi. Şurayı da tek bir satır gibi gözüktü. Şöyle geri alıp şöyle yaparsak bu sefer satır ve sütunda ikişer tane satırın, ikişer tane sütunun birleştirildiğini koddan izleyebiliriz. Row span iki, col span ikiyi burada görüyoruz. E, eski haline dönüştürmek istersek bunu e, yan tarafta hücreyi seçtikten sonra tabii ki e, bölme işlemini, hücreleri satırları üstünde bölme işlemini simgesine tıklayarak yapabiliriz. Burada bize soruyor. Yani hücreyi satıra mı böleceksiniz, sütunlara mı böleceksiniz? Önce tabii ki bu işlemi tek tek yapmamız gerekiyor. Satıra bölüyoruz. Yani değerleri arttırabiliriz ama tablo tabii ki bozulur. Normalde baktığımızda burada iki tane satır var. İki satıra bölmek gerekiyor, o yüzden satıra böldüm. Daha sonra bu hücreyi, tek bir hücreyi gelip buradan sütuna, yine iki sütuna bölebilirim. Yine buraya gelip iki sütuna böldüğümde eski haline e, dönüştürmüş oluruz tablomuzu. E, sütun ve satır bölme işlemlerini de bu şekilde e, yapabiliriz. Şöyle fazla hücreleri, boş hücreleri silelim. Şimdi bu tabloyu seçip dosya menüsünden dışa aktar dediğimizde tabloyu e, boşluk, arada boşluk olacak, arada virgül olacak, arada nokta virgül olacak şekilde e, dışarıya aktarabiliriz. Dışarı aktar dedim mesela. Masa üstünde işte şuraya aktarsın. Yeni metin belgesine. Evet. Yeni metin belgesini açıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arada virgülleri koyarak tabloyu e, T X T dosyası olarak oluşturdu. E, bunun bir de ters işlemi var. Yani T X T e, metin belgesindekini e, Dreamweaver içerisine alabiliriz. Bu tabloyu seçtim, sildim. Ekle menüsü, tablo nesneleri, sekmeli verileri içeri aktarı seçiyoruz. Veri dosyası nereden alacak? İşte bu tablo T X T dosyasından alsın istiyorum. Açtım. Sınırlayıcı metin belgesine baktığımda sekmeler olarak görüyorum. O yüzden sekme kalabilir. Ama bu yukarıdaki gibi virgül olsaydı buraya sekme değil de virgül olarak ayırmamız, seçmemiz gerekiyordu. Ya da farklı karakter kullanacaksak işte slash, e, gibi, yıldız gibi karakterlerden hmm, sütunları ayırma işlemini gerçekleştireceksek bunu buraya yazabiliriz. Diğer diyerek. Şu an bu alttaki not defterine baktığımda sekmeli bir ayırma var. O yüzden sekmeyi seçiyorum. Verileri sığdır dediğimizde tablo genişlikleri otomatik olarak ayarlanır. Buna göre ayarla dediğimizde mesela piksel cinsinde bir tablonun genişliğini e, verebiliriz. Hücre dolgusu, yüzde boşluğu, kenarlık değerlerini girdikten sonra tamamı bastığımda buradaki değerler, not defterindeki değerler gördüğümüz gibi tabloya e, eklenmiş oldu. Şimdi şu tabloyu beraber oluşturalım en son olarak. Tabloya bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş satır, beş sütundan oluşuyor. Bunu mesela mizanpajdan yapalım. <sighs> Tablo seçeneğini verdim. beş satır, beş sütun. Tablo genişliği girmeyeceğim. Kenarlık bir piksel olsun. Evet, tamama bastığımda bu şekilde tabloyu oluşturuyor otomatik olarak. E, genişlik vermediğimiz için mizanpajda genişletilmiş moda dönüp e, tablo içeriğini rahatlıkla yazabiliriz. Burada mesela ilk üçü birleştirilmiş, seçtik, birleştirdim. Sonra aşağı doğru birleştirme işlemi var. Sütunda satır birleştirme, evet. Şurada da aynı şekilde sütunda satır birleştirme mevcut. Şurada da var. Şuradaki satırdaki sütunları birleştirmiş. Ve şurada da hem satır hem sütun birleştirme işlemi var. Bu şekilde hızlıca tabloyu oluşturduk. Ee, içeriğini yazalım. Büyük harfle yazayım. Evet, e, içeri girdiğimiz değere göre e, sütunların genişlikleri, yani hücrelerin genişlikleri değişecektir. E, tekrar standart duruma geldiğimde eski haline gelecek tabii ki bu. E, buradan tabloyu seçip köşeden tutup aşağı doğru sürüklediğimde tablo genişliğini de e, değiştirebiliriz. Şöyle. Evet, gördüğümüz gibi daha sonra hücrelerdeki değerlerin hizalamasını örnekteki gibi ayarlayabiliriz. Sol, üst, Sol üst, evet. Sol. Ya da birden fazla seçimi yapıp da yine hizalama e, yapabiliriz. Herhalde hepsi sol üstte olduğu için mesela tablonun hepsini seçtikten sonra yatay hizalama sol, e, dikey hizalamada üst olacak şekilde ayarlarsak e, hücrelerin hepsi hizalama işlemi e, olacaktır. Gördüğünüz gibi parametreler olarak yazılıyor. Align left, vertical align top şeklinde e, yazılmış görüyoruz. İlk satırda T H, yani satır başlığı tablo başlığı şeklinde yapmış. Bunu T D olarak değiştirebiliriz. E, şunları da tabii ki T D olarak değiştireceğiz. Koyu yazılması nedeni o ilk etapta. Evet, tablolarla ilgili işlemler de e, bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.